Bu sefer tedbirli davrandım. Ee, Kemal Bey, yok yok, o konuda hazırlıklıyız.
Hazırlıksız mıydı sizce hükümet?
Allah aşkına. Aşı konusu şimdi teknik bir konu. Ee, o, o konuda da ayetten başladık. Dedik ki bildiklerimiz hakkında tartışacağız.
Gerçi zaten bizim aşıyı içerik olarak, tıbbi olarak konuşacak yetimiz yok. Biz sadece tecritten bahsettik.
Bilmemiz mümkün değil. İlkokul birde, sözün başında söylediğim yerdeyim. İlkokul birde o aşıları niye olduysam bu aşıyı da o yüzden oluyorum. O günkü aşılara da itiraz edenler vardı ve haklı da olabilirler. Bu konuda çok ciddi iddialar da var. Türkiye nüfusun azaltılması konusunda. Yani aşıya ben böyle ya neden bilse doğrudur falan. Bir defa benim e, mizaç olarak böyle bir yapım yok yani. Kim ne derse, Halık'a isyanda mahluka itaat yoktur. İsterse babam desin, isterse Sayın Cumhurbaşkanımız desin, isterse en sevilen ümmetin bir lideri desin. Eğer ben onun yanlış olduğuna inanıyorsam ben ona karşı gelirim. Yani eleştirimi söylerim üslubu dairesinde. Bir, bir defa böyle bir şey e, ben söylemedim. Sadece şu var. Benim başka bir şansım yok. Benim önüme iki tane seçenek getiriliyor. Aşı olmak veya aşı olmamak. Ben de bu konudaki tercihimi ilkokul birde neden yaptırdılarsa bana o üç aşıyı, bakın hala acısını hissediyorum. Korka korka kolumu uzatmıştım. İlkokul öğretmenim rahmet olsun. Onun yanında geldi, vurdu, hemşire gitti. Ağlayarak eve gittim. Şimdi ben aşı olma meraklısı değilim ama benim önümdeki iki seçenekten birisi, ben bunu tercih ediyorum. Öbürünü etmeyenlere de saygım var. Kimseye de zordan aşı yapılması taraftarı da değilim. Bu konuda Serdar Hocam da dahil. Başka yazar arkadaş, çok değerli dostlarım var. Birçok. Emin de yani AK Parti medyasından e, çok e, sevdiğim değerli dostlarımız aşıya şiddetle karşılar, saygı duyuyorum.
Süremiz azalıyor, diğer konuya geçelim.
Şimdi e, ben hocamın sözünü kesmek istemedim e, ama birkaç düzeltmek gereken şey var.
Hocam nerede kaldın orada?
E, merhum Süleyman Demirel'in bir soruya vermiş olduğu meşhur bir cevap var. Hepimizin belki hafızasını zorlarsak hatırlarız. Diyor ki tek kelimeyle diyor Türkiye'nin durumunu diyor ifade edecek olursanız diyor Sayın Demirel diyor ne dersiniz diyor. Kendine has üslubuyla diyor ki iyidir derim diyor. İyidir. Peki iki kelimeyle ifade edecek olursanız diyor iyi değildir derim diyor. Şimdi bardağın ne tarafından baktığınıza bağlı. Yine futboldan bir örnek vereceğim. Yıllar önce Fenerbahçe'de oynayan Guiza ve Alex isimli iki futbolcu vardı. Meşhur dünya çapında bunlar futbolcular.
Quiz adam.
Guiza tabii. O İspanya gol kralı olarak geldi.
Burada?
Efendim?
Burada. <laughs>
Burada kötü oldu ama.
Okçu muydu neydi?
Yani La Liga'nın gol kralından bahsediyorsunuz. İspanya gol kralı kötü futbolcudur denilecek bir adam değildir yani. O İspanya'da gol kralı olmuş.
Valla buradaki görüntüye göre halı sahada oynatmazsınız.
Ya yangından bahsediyoruz, futbola döndü şimdi.
<laughs>
Ama işte aldın on beş milyon euro verdi getirdiler. Onun yanında Alex, e, Fenerbahçe'nin eksiği nedir diyor e, spor yorumcusuna gazeteciye. E, başka bir şey e, moderatör. O da diyor ki Alex'le Guiza'nın karışımı diyor bir on numara alınması lazım diyor. Yani diyelim ki işte Messi ile Ronaldo'nun karışımı bir futbol. Yani Türkiye şartlarında da onlar o zaman yeni gelmiş Guiza, daha kötü çıkacağı belli değil.
E diyor, o zaman parası diyor ki o zaman diyor bir kırk milyon euroyu falan gözden çıkarman lazım diyor. Yani böyle, yani bu ayarda futbolcuyu nereden bilecek? Hani bir ara Millet İttifakı değil de o zaman e, iki bin on dörtte Cumhurbaşkanı adayı arıyorlardı. Öyle bir tarif yapılıyordu ki toprağı bol olsun. Markar Esayan e, dedi ki ya bu tarife uyacak dedi bu tatlılıkta, bu e, caziplikte bir Cumhurbaşkanı adayı ancak dedi Kıvanç Tatlıtuğ olur. Tatlıtuğ olur dedi. O zaman Aşk-ı Memnu çok modaydı. Şimdi e, bir şeyin iyi veya kötü olduğunu nasıl anlayabiliriz? Yani bardağın dolu veya boş olduğunu neye göre kıyaslayacağız? Boş bir bardağa doğru bakarsanız dersiniz ki bu bardağın yarım bardak su var, oh bunu içelim. Dolu bir full bardağa bir bakarsanız dersiniz ki bunun yarısı boş ya, niye bunu yarım bardak verdin?
Yangınlar konusunda dolu bardak neresi, boş bardak neresi?
Şimdi yangınlar konusunda dünyadaki ortalamaya bakacaksınız. Hani demin dedim ya hocama, e, O E C D ortalamasına bakacaksınız. Kamu borç stoğu. Bir ülkenin ekonomik durumunun iyi veya kötü olduğunu diğer ülkelere olan kıyasla yapacaksınız. Diyeceksiniz ki Türkiye'nin kamu borç stoğu iki bin iki yılında şu kadar yüzde x'ti, şimdi yüzde iki x. Eğer bu daha fazla artmışsa, örnek veriyorum altmış iken yüz yirmiye çıkmışsa, Yunanistan'daki, Portekiz'deki gibi, hatta Fransa'da, İngiltere'deki gibi böyle katlama, katmerli bir artış varsa dersin ki Türkiye kötüye gitmiş. Ama kamu borç stoğu yüzde yetmişlerden yüzde yirmi sekizlere otuzlara inmişse ve O E C D ortalamasında da batılı ülkelerin birçoğundan daha iyi durumdaysa o zaman söylediğinizin bilimsel bir tarafı kalmaz. Demin dedik ya, beni bilimle anla iki gözüm, tarihle anla ve felsefeyle yargıla. Yani materyalist bir insan bile olaya bu şekilde bakar. Şimdi Türkiye'nin yangın söndürme kapasitesi ve Türkiye'nin yangınları söndürme müdahalesi, söndürmekteki başarısı veya başarısızlığı, işte çıkan yangın, yanan hektar alan e, ve buna müdahale. Diğer ülkelere baktığınız zaman çok çok iyi durumda. Ha sen dersin ki ben Alex'le Guiza arası bir futbolcu daha istiyorum. Olur. Ben de canım işte demin bize arada bir ikramda bulundunuz. Çayla sigara böreği geldi. Allah ziyade etsin. Gayet de nefis.
Sütlaç.
Sütlaç da geldi.
Aa, çok önemli.
Teşekkür ederiz Akit T V yöneticilerine. Ama ben şimdi desem ki ya benim canım Adana kebap.
Şu böreğin ismini değiştirmek lazım ya.
Nasıl?
Sigara böreği hiç iyi bir isim değil. Çok karşıyım ona.
Sigara sağlığa zararlıdır.
Eyvallah o zaman ıı, silindirik
Televizyona da ceza gelmesin.
Evet, sigara böreği ismi yani
Bir kez daha söyleyeyim.
silindirik
teşvik eden bir şey.
Sigara sağlığa zararlıdır.
börek diyeyim o zaman Serdar Hocam. <laughs> Silindirik börek. Ee, ben şimdi desem ki ya benim canım kuzu çevirme
Yufka böreği, yufka böreği.
Böreğin ismini mutlaka değiştirmek lazım.
istiyor. Veya taş köprü kuyu kebabı istiyor. Ya Akit T V kardeşim buraya geliyoruz. Yani akşam akşam bize kuyu kebabı ikram etseydiniz daha iyi olmaz mıydı? E, iyi olurdu ama yani imkanlar belli. İkincisi her zaman burada kuyu kebabı pişmez ki. Bir de her şeyin bir adabı var. Gecenin on birinde kebap yenmez. Şimdi biz Türkiye'nin daha...
Mustafa Bey, sizi Kastamonu'ya davet ediyorum.
Kastamonu'ya selam olsun.
Müsait bir zamanınızda.
Şu anda çok izleyicilerimiz de var, hemşirelerimiz de. Sizi de çok seviyorlar Serdar Hocam. <laughs> E, kuyu kebabını en kısa zamanda Taşköprü'de gidip yiyeceğim inşallah.
Evet.
Ee, yani gönül ister ki bir günde hepsini söndürelim ama bakın bugün bütün dünyanın her tarafı yanıyor.
İnşallah buluşalım, yiyelim.
Yunanistan yanıyor, Kaliforniya yanıyor, Avustralya yanıyor. altı ay süren yangınlar var. Allah'a şükürler olsun. Bugün mesela bugün Maden Mahallesi Bahçeköy ki ben o tarafta oturuyorum. Bugün yangın çıktı, bugün söndürüldü. iki yüz elli altı yangının iki yüz ellisi söndürülmüşse biz burada ya biraz da müteşekkir olalım. Yani e, haşa nankörlük falan yapıyoruz demiyorum.
Ama yanacak bir yer kalmadı hocam.
Daha, daha yok öyle bak. Bu büyük bir, bakın ben jeofizik mühendisiyim ve o hayır hayır ne münasebet yanacak yer kalmasın.
Yanacak yer kalmadı. O bölgeleri de haber geliyor bana.
Bu, bu büyük bir bühtandır. Bakın iyi niyet, ben iyi niyetli olduğunu
O
O
düşünüyorum.
bölgede, bakın o bölgede o bölgede yanacak yer kalmadığını ben değil oradakiler söylüyor.
genel anlamda değil de Manavgat'ta mesela.
Hayır. Manavgat'ta yanacak yer var.
Hayır, o bölge dedim, Manavgat demedim.
Hayır, hayır. O, o oradaki zemin, demin, demin nasıl Nafiz Bey dedi ya yedi yüz elli bin sekiz yüz bin diye yani sıkılmadan yalan söyledi burada.
Köyceğiz, Köyceğiz, özellikle Köyceğiz.
dört beş milyon bir internet araştırması yapsa İran'da dört beş milyon Afgan mültecinin olduğunu görür. Ee, muhalefet yapmak için
Peki hocama şunu sorabilir miyim? Bir hayır hayır alakası yok. Bak bir şey söyle.
gerçeğe hilaf söz söylemememiz lazım.
Özür dilerim hocam. Bir cümleyle sade almayacağım vaktini hiç.
Buyurun. Ben bölmedim ama siz...
İlk günü, e, yangının ilk günü elimizde beş on uçak olsaydı ne olurdu?
Ya diyorum işte tekrar söylüyorum.
Sadece bunu söyle. Ben başka tek kelime kullanmayacağım.
Alex Luiz arası bir futbolcumuz olsaydı, Ronaldo ve Messi olsaydı elimizde iyi olurdu.
Buyurun. Efendim ama olması gereken bir şeydi diyorum.
Ya şimdi bakın
Ama Kemal Bey de diyor ki ortalama devlet haklı, siz de söylediniz ya, dünya genelinde yangınlar var. Bize de sirayet ederse biz nasıl davranacağız deyip hazırlıklı olamaz mıydı diyor.
ilk defa bu derece bir yangın oldu. Bakın Kemal Bey kaç yaşında?
Şimdi bakın şöyle bir şey söyleyeyim.
Kemal Bey, bak ya söylemeyin bir saniye, ben sözümü bitireyim.
Hırvatistan, bir dakika.
Ben sözümü bitireyim.
Hırvatistan bizim dörtte birimiz bile değil.
Bakın en az altmış yaş, altmış yaşında.
Dokuz tane uçağı varmış.
Bak en az altmış yaşında veya altmışa yakın. Bugüne kadar bu <laughs> evsafta, bu vasıflarda bir yangın çıktı mı? Türkiye'de var mı? Ben elli dört yaşındayım.
Hayır, yüz yıldır yok.
Yok.
Bunu söylüyoruz efendim.
Peki şimdi siz nereden bileceksiniz bu derece büyük yangın çıktığını?
Ama sıfır uçakla niye yakalanıyorsunuz?
Sabotaj mı oldu? İstihbarat oyunları mı? Kendisi söylüyor.
Hayır hayır.
Sıfır uçak falan değil.
Sıfır uçakla niye yakalanıyorsunuz?
Doğru değil bu. Bakın en nazik bir cümle konuşuyor.
Efendim Cumhurbaşkanı'nın kendi sözü.
Hayır yok öyle bir şey söylemedi.
Efendim envanterimizde uçak yok demedi mi?
kırk altı tane uçak ve helikopterle müdahale ettiğini söyledi.
Hayır, Orman Bakanlığı demedi mi envanterimizde uçak yok diye?
Hayır hayır demedi. kırk altı tane uçak ve helikopterle İHA'larla müdahale ediyoruz dedi.
E şimdi buradan e, hocam yani burada lütfen.
Hayır hayır ben de hatırlıyorum canım. Ben de bu ülkede yaşıyorum.
Peki.
Elinden gelen azami birazcık müteşekkir olun.
Neyse ben izley izleyicilerime vermem gereken mesajı verdim.
Bakın nazik, nazik konuşuyorum. Nankör olmayın demiyorum.
Böleceğim. Bir reklama gidelim. Reklamdan sonra devam edelim.
Ben Nazif Bey gibi değil, ben o susarım.
Olur mu? <laughs>